Harbi paspasçı Süleyman ya.
You better run, Sova.
They have second money, don't give them weapon.
Bu kill'i kimseye aldırmam. Ne? Oğlum o neydi?
Attackers win.
İyi ki klipleri kapatmışım lan. Hile olduğumu belli olmayacak. Allah kahretsin ya. Bir daha saat kullanmayacağım şu mesafeden. Hiç tutturamıyorum. Adam reload yapmayı nereye gitmiş lan? Heal bassana kendine kardeşim. Ne yapıyor bu? Nice Greek place. Heal bassa sonra son hit alsa al çözecek bombayı. Abi ne yaptık? Hileyi mi kapattık yanlışlıkla ya.
Spike planted. Yikes.
Aç babacım duvarı oraya. Yanlış yere deş. Budur ya.
Here.
Isındık ısındık. Atla baban tepe.
One enemy remaining.
Last catwalk.
Ben vuracağım, kill lazım. O.
Bomba bende.
One enemy remaining.
Pardon adam dedim. Şimdi gir.
Don't stress. I'm super quiet.
X.
Taking balls, honey.
Uuu. Aa, cross yok, bir dakika lan. AP aldım ama cross'a gerek yok ki. Hadi bakayım. Bir insan beynin %100'ünü kullanırsa ne olur? Yanlış yere deş. <laughs> Yanlış deş. <laughs> Lan dur, yazamadım. Şimdi gülebilirim. Can you give your gun? If...
30 seconds left.
Oğlum dur, why did you give your gun?
Last player standing.
Why did you give your gun? Bende cross yok, onu unuttum ben.
Sorry man. My bad.
Ya espri yaptım yerim dedi ya chat. Onu anladınız değil mi? O espri boşa gitmesin. Oha! Bu ne oğlum? You should play classic every time bro. <laughs> Ne yazıyorsun amına? <laughs> I'm fine but I'm working little fine maybe. <laughs> Little fine ne? <laughs> Hani azıcık iyiyim mi anlamında mı? Little fine. Küçük küçük iyi.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Last A player. Ananı ne yapıyorlar midde adam? <laughs> Little fine. <laughs> Semih İngilizcesi.
Oyun B olacak büyük ihtimal. Dayı gel dayı gel. Geç attı değil.
Say say say.
Burada dayı, burada burada. Site, tam site.
Ya sal beni artık İmor ya.
One enemy
Shotgun'la öldürüyor. Bir Deagle'la öldürüyor.
Hep hep hep.
Salak orospu çocuğu.
player standing.
Et yedi 104.
Sağ sağ.
Aa. Oyun oynayamadım ya.
İkidir shotgun'la öldürüyor ya.
B hepsi boş. A tarafı oynuyor.
Ay ikisi de öldü. Aa kaçtı lan. Oh. Ay güzel oynadı.
Spike planted.
Sadece
Bak chat izle şimdi fake'i.
Ya burada short'ta. Short en geriye kaç. Lamba ölü.
Lamba. Short.
Short en geri, short en geri.
Bok sanırım. Chat şimdi izleyin. Taktiği izliyor musun chat? Bak izle. Bu taktiği bir kendime yaparım.
Ne ördün?
Bir de kendime yaparım. Başka kimseye yapmam.
2 2.
Mouse'a bakıyor.
Ya ama o görmeseydi çok iyi sızmıştım ya. Formasyon gibi çok iyi. Anlıyorum.
Tamam boş.
O var bir tane. Son vardı.
Yemedi. Chat fark etti kaç. Fark etti kaç. Yeter be.
Şura boş bırak şura.
Havada burada. Üstünde üstünde.
Silah var gel.
Bekle dur.
GG. Au!
Evet.
Enemy remaining. Last player standing.
Site'da. Bir de iyi bir oyuncu olsam. Bir de bak. Bak bir şey diyeceğim.
Helal. Çok mantıklı bir ultiydi ama.
Cino helal.
Gördün mü? Çok iyi kill aldım.
Evet, çok iyi vurdun sen de cNed klasikle.
Evet. Severim bilirsin.
Güzel kanka. Aynen.
Ama işte bir de yeteneğim olsa.
Şizo yanındayım.
Tamam kanka.
Kur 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 kur.
Kanka 3 tane var burada. 3 tanesi low.
Abi iki tane lamba çıktı.
Jet low.
Last player standing. One enemy remaining.
Cino şeyde yeni geliyor şey Cino.
Adam mal oldu.
Kalk kapat o bilgisayarı.
Helal olsun.
Bak yetenekli olsam iyi çocuğum aslında, biliyorsunuz değil mi?
Evet. Anlamadım. Ultin neyin var?
Bu eli al sana benden donate. Uf.
Uf, nasıl yaptın lan onu?
Oo!
Gördün mü kanka?
Ben böyle bir şey görmedim. Lan git öl
Vurdun lan. Altında ama altında.
Oh, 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 şimdi sağdakinin arkanda bir tane tek at, ona da vur.
Onu da vurdum. Helal olsun.
Helal lan sana.
TP at TP.
Al.
Bomba attım oraya.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Biz böyleyiz kardeşim işte. Ananı 3 kişi 5 kişi.
Adam mesken etmiş.
İnen ölüyor, inmeyin.
Yine.
<laughs> Tünelde AWP var, gitmeyin. Helal lan sana. Oha, hile hile, Phoenix hile. Phoenix hile. Eğimi kaydı. Bomba lazım ama.
Bombayı al gel yürü.
Adam
Avradım ölüyorum. Kaç.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Dur başaracağım.
Oğlum sen bu.
Bu eli al sana var ya benden çikolata. Peki gerçekten o ikisine de gerek var mıydı?
Bunlar nasıl hareketler?
Kanka neler yapıyorsun lan?
8500 IQ.
Bu adam bunu bekliyor. Kafaya bir tane vuracak izle.
Bak.
Adamın A'da kamerası var. Sen boşuna dolaştın. <laughs> Yine ölüyor inmeyin. Bıçak yiyecek.
Sizi de. Ses yapma da yerini duymaz. Ses yap.
Lan kes.
<laughs> La İbo! Düşersin ha. Oy oy ne? Oy! Oha!
İyi bana atıyorum özelden ha.
Long'da da var.
Şey bekleyemezsin. 240 akıcılığı bekleyemezsin. Mantıksız olur.
Uzun iki. Burada da AP vardı.
Severim. Severim. Böyle hareketleri severim bilirsiniz. Ha. Yani işte aynen. 1650 oysan karşına 1600 Elo'daki bir adam geliyor. Bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yapar mısın? Bir şey deneyeceğim. Yap, yap. Yapma dedim ben sana ama.
Tamam.
Bekle düşüyor o kadar.
Hangi sağa açılacağım mı?
Uy.
Pompalına sok.
Yakın.
You will not kill my ally.
Bir window.
Ben daha iyi.
Biri B'de biri short'ta.
Operatör.
Var ultisi galiba.
Öldüm galiba.
Oynadık.
3.
Çıkamam ki buradan. Çıkarmışım. O nasıl öldü lan?
Biri link.
Ben kaçar. Allah'ım inşallah burada kimse yoktur.
Last player standing.
Kurayım da en azından şey gelsin.
Cypher'a 92 vurdum. Cana.
Helal be.
Ohoho!
Here.
Hi YouTube.
Oğlum en azından bomba kurayım dedim. İşte.
Long tarafı adam var. Çok güzel, o da öldü.
Kör attım. İçeri temiz gel.
Helal.
Heaven.
30 vurdum.
Bir tanesi de garden. Kapıyı kıracak, kapıyı kıracak da. İkisi de orada. Şuraya çıkabilir belki.
Enemy remaining.
İkisi de short gibi.
Window tarafı sesli.
Emeğin.
Long long long.
Spawn'a bak.
Canınızı.
5 saniye var yerime.
Kanka sen hiç pikleme, bekle.
Tek mermi bak. Tek mermi atacağım. Ama ölmedi.
Adam buradan dolandı.
Ben dedim tek mermi atacağım.
Bu adam B'den açtım. Artık girme vaktiniz geldi mecbur.
Atayım mı? Hazır mısınız? Attım. Direkt aldım.
Market şurum.
Arkanız
Arkaya.
Evet, oradan görürsün bombayı.
Mark City gele. İki City.
Hadi göster bir daha.
AWP. Omen'la Sage.
Gösterdi. Oy. Ayağım kaydı da düştüm dua halinde.
Bir main bir.
City City. Biri A. Diğeri City'de.
City'den geliyor. Helal.
Bacağından vurdum bu arada ilk.
B'deki Iko.
Öldü.
B'de biri öldü.
Hadi.
Çok güzel.
Hep A'da oynuyor biliyor.
Severim.
Jet.
Garden kaba.
Jet nerede? Belki şarap beyler.
B'de bir kişi daha var. 39 vurdum. Silah aldım.
Bekle vuracağım.
Ne dedin sen?
One enemy remaining.
Helal.
Diğerini bilmiyorum yani. Bir de bakacağım. Adam long'da.
Oğlum altımdan geçmiş, üstünden geçmişim görmemişim.
AWP, AWP.
AP aldı.
AP var orada.
Bir de
Lan headshot 31 ne?
<laughs>
Hı.
Bana katılanlar bir yazsın çok seri.
Pikleyen bıraktı.
Hil var mı?
Adam.
Kayıtta adam.
Short AWP.
Abi bekliyor. B arkası.
İşaretleyeyim bekle.
Revive
Mid'e indi, mid'e indi adam.
X'de.
62 yedi sağda. Market tarafı AWP.
Market.
Armor yok. 90 can AWP.
Diğeri de short.
Bomba düştü.
Bekle acele et.
Bir tane Heaven altı.
Andre.
Heaven altı.
Andre.
Abisi var.
AWP yok.
Duvarı atamadım.
Sen ne yapıyorsun?
Helal.
Severim. Bunların hepsi B arkası.
B arkası var, B arkası var. Ses
Arkası da var. Top mid'e geldi.
Mid 3.
Short'u smoke'layayım mı?
Short girdi. short
Bomba bende.
20. Long A'da bir tane.
Jett'in ultisi açık. Dikkat et.
Jett short da abi.
Ah mid bizim base.
Ultili. Jett bizim base'e geçti.
Bana bilmediğim bir şey söyle.
Raze'in yerini bilmiyorum.
Spike top mid.
Onu ben de bilmiyorum.
Aga.
30 seconds left. One enemy remaining.
Top mid.
Top mid.
Ya ama!
Helal.
A'da 3.
Ama
A koşuyor.
Koşturuyor.
Drone atacağım ya mecbur. İki kişi daha var.
Son iki ses
Side. Canı çok az. Can mı emecek, canı mı?
Helal.
Çok güzel.
Oğlum kafasına mı tuttum lan, nasıl ölmedi o?
Neyse işte mide falan yardım.
Olabilir de.
Buzlu ama daha
Oy ay oy.
Ay aman aman.
Bir tane daha var. Lan nereden ya? Heal çekti full hep. İkisi de B arkası.
Enemy remaining.
B arkasıydı biliyorsun.
Hadi ultiyi açtım.
Öldür bunu.
Siz kırın.
Helal. GG.
Eline sağlık arkadaşlar.